Çocuklar adli makamlara temas ettikten sonra uyuşturucu ve madde bağımlılığı ile ilgili kendileriyle alakalı beyanlar bulundukları halde adli makamlar bu konuda herhangi bir denetim, işte araştırma, o çocukla ilgili destekleyici ve koruyucu herhangi bir tedbir almamakta. Bir çocuk suça karıştığı zaman madde kullandığını belirttiğinde veya madde etkisinde olduğunu belirtmesine rağmen adli makamlar çocuklarla ilgili herhangi bir şekilde sağlık tedbiri uygulamıyorlar ve o çocuklar direkt olarak tutuklanabiliyorlar. Tutuklandıkları zaman dahi çocuklar madde bağımlılığı ile ilgili gerekli tedavi almadıkları için tahliye olduktan sonra da yine maddeye olan ilişkileri devam ediyor. Ve bu da aslında çocukların tekrardan suç işlemesine, o ortamdan uzaklaşmamasına sebep veriyor. Bu anlamda yargı mercileri üzerine düşen sorumlulukları aslında yerine getirmiyorlar. Çocuklarla ilgili Çametem bölgede zaten mevcut. Oranın da etkili olarak belki de çocuklar üzerinde gerekli araştırma, yine yargı mercilerin oraya yönlendirmemelerinden dolayı tam olarak sağlıklı bir şekilde işlemiyor. Yine mağdur çocuklarda da zaman zaman bu durum yaşanabiliyor. İşte çocuklar üzerinde gerek mağdur çocukların uyuşturucu kullandırılarak istismar edilmesi vesaire durumları söz konusu olabiliyor. Bu tip durumlarda dahi biz çocukların gerekli tedavileri alma noktasında bir girişimde bulunmadığını görebiliyoruz ne yazık ki. Bu çocukların uyuşturucudan uzaklaşmasına bir nevi engel oluyor aslında. Bu şekilde süreçler ne yazık ki bu şekilde ilerliyor. Durum bundan ibaret. Biz yargı mercilerinin üzerine düşen pozitif yükümlülüğü yerine getirmesine gerektiğini düşünmekteyiz. Çünkü kanun bile çocukların bulunduğu okul ortamında vesaire veya parklarda uyuşturucu satımının nitelikli hali olarak düzenlemiş. Ama gerekli birimler, kolluk, adli makamlar bu anlamda üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirmemektedirler. Ne yazık ki elimizde tam bir sayısal veri olmasa da çocuklarda uyuşturucu ve madde kullanımı, alkol kullanımı gitgide daha küçük yaşlara sirayet etmiş durumda. Bu da aslında adli makamların üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirmediğini açıkça ortaya koymakta. Öncelikle adli makama sirayet eden bir çocuk ben madde kullanıyorum dediğinde ilgili savcı ve hakimin, çünkü çocuklarla alakalı bütün süreçler, mağdur çocuklarla alakalı süreçler çocuk şube tarafından yürütülmekte ama SSÇ'ler tarafından yürütülen süreçlerde çocuğun ilk ifadesini dahi Cumhuriyet Savcıları almakta. Çocuk orada ben madde kullanıyordum, madde etkisindeydim dediğinde orada herhangi bir şekilde çocuğun o maddeyi ne şekilde temin ettiği, ne şekilde o maddeyi kullandığı araştırılmıyor ve çocukla ilgili herhangi bir şekilde de bir sağlık tedbiri de uygulanmıyor. Orada o çocukla ilgili işte maddeyi kimden temin ettiği veya ne şekilde temin ettiği tespit edilirse o çocuğun bir daha o maddeyi temin edememesi Ortaya çıkabilir. Ve yine o çocukla alakalı sağlık tedbiri uygulandığında, o çocuk tedavi edildiğinde ve sosyal çevresi değiştirildiğinde, çocukların madde kullandıkları yerlerin ilişkin yeni düzenlemeler yapıldığında çocuklar maddeden bir nevi uzaklaşacak. Yani bu çok devlet eliyle yapılabilecek basit bir önlem aslında. Koruyucu önlem olarak geçmekte. Yine tutuklanan çocuklarla alakalı tedavi süreçleri uygulandığı takdirde çocuk o maddeden arınmış bir şekilde belki de tahliye olacak ve tahliye sonrasında madde kullanan çocuklarla ilgili takip yapıldığında çocuğun bir daha madde kullanmamasıyla birlikte aslında tekrardan suça karışmaması, suça sürüklenmemesi sağlanmış olabilecek. Yani bu anlamda tedbirler alınabilir. Toplumsal olarak da şöyle, şimdi uyuşturucu kullanımının çocuklarda erken yaşa evrilmesinin bir sebebi de çocukların daha çok işte dijital dünyayla haşır neşir olması, sosyal çevresinin bu anlamda yıpratıcı bir şey olması. Çocuklar da toplumun geneli gibi kendi içine kapanık bir duruma gelmiş durumda ve bu anlamda uyuşturucu maddeye yönelebiliyorlar. Biz bu noktada ailelerin, çocukların gerek psikolojileri gerekse fizyolojik yapılarıyla ilgili takibini yapması gerektiğini düşünmekteyiz. Çünkü uyuşturucu kullanan bir çocukla alakalı olarak hem psikolojik hem de fizyolojik, fiziksel özellikler kendini gösterebiliyor. Yine bu anlamda çocuk eğer okula gidiyorsa okuldaki öğretmenleri tarafından bu durum izlenebilir. Uyuşturucu etkisinde çocuk okula gidiyorsa bu durum raporlanabilir. Bu noktada aileye bilgi verilebilir. Bu anlamda bir önleme yapılabilir. Yine çocukların olduğu parklarda uyuşturucu satışına yönelik bir durum varsa bu noktada kolluğa haber verilebilir. Bu konuda bir şüpheli bir durum varsa, şüpheli durumun olması dahi aslında orada kolluğun gelip o önleme mekanizmasını yürütmesini gerektiriyor. Çünkü direkt olarak orada bir satıcının olması veya o noktada bir tespit şart değil. Burada bir uyuşturucu satışı yapılıyor. Çocukların biz belli başlı yabancı kişilerle irtibatta olduğunu düşünmekteyiz denildiği durumda dahi orada kolluğun gidip önleme tedbirini alması gerekiyor. Sadece ortaya bir durumun çıkması yeterli değil. Zaten buradaki amaç önleyici bir şekilde o durumun ortaya çıkmasına engel olmak. Olduktan sonra zaten kolluk belli bir süre orada fiziki takibini yapabiliyor, satıcıların tespitini yapabiliyor. Amaç orada zaten çocukların uyuşturucuya bulaşmadan, maddeye bulaşmadan orada zaten korumak. Aileler de yine dediğim gibi bu noktada çocuklarını koruyabilirler. Satışla ilgili bilgi aldıkları zaman kolluk o satıcıları tam olarak tespit edemeyebiliyor. Tam olarak tespit edemedikleri zaman ellerinde ciddi bir veri olmuyor ve işlem yapmıyorlar ne yazık ki. Oradaki kolluğun amacı genel olarak şöyle olabiliyor dosyalarda. Biz bu satıcıları tespit edelim, yakalayalım, cezalandıralım. Amaç orada bir uyuşturucu maddeyi bulmak ve o kişilerle ilgili bir cezalandırma boyutuna gitmek. Hani orada direkt çocukları korumaktan ziyade dosya bazlı ilerlediklerini düşünmekteyiz biz. Çünkü herhangi bir çocukla alakalı, herhangi bir kimseyle alakalı Adli mercilerin de biz bu şekilde düşündüğünü düşünmekteyiz. Çünkü çocuk eğer ben işte uyuşturucu kullanıyordum, uyuşturucu etkisindeyim dediği zaman, o satıcının ismini verdiği zaman hani kolluk çok ciddi bir tahkikat yürütmüyor ne yazık ki. İşte ben şu falan parkta aldım, şurada aldım vesaire dediği zaman dahi kolluk orayla ilgili çok ciddi bir araştırma yapamayabiliyor. Hani önleme mekanizması orada da çok devreye girmiyor. Direkt isim verdiği zaman belki bir işlem yapılabiliyor ama bir bölgeyle alakalı bilgi verildiği zaman orayla ilgili de çok ciddi bir adım yürütülmüyor. O anlamda bir politika söz konusu. Yine yani kullanan kişi bir yerden sonra satıcı da olabiliyor. Haşir neşir olduktan sonra. Artık o çok fazla kullandıktan sonra özellikle çocuklar çok fazla bu maddeye maruz kaldıkları zaman işte ben bu maddeye bu kadar süre kullandım, bir de ben satayım. İşte bu işte maddi bir getiri olabilir. Bu defa çocuk daha çok suça sürüklenmiş oluyor. Çocuğun psikososyal çevresi de değişmiyor. Çocuk o suça özgülenmiş ortamdan ayrılmadığı için aslında gelecekteki madde satıcısına dönüşüyor. Yani onun da önlenmesi sağlanmıyor bu şekilde. O satıcılar da zamanında bu maddeyi kullanan, kullanmasa dahi o ortamda bulunan kişilerden geliyor. O suç çevresinden geliyor. Açıkçası şöyle söyleyeyim, biz yani devlet neden önlem almıyor? Bir kere bu noktada kurumların gerekli bir şekilde görevini biz yerine getirdiğini düşünmemekteyiz. Yani ilgililer hakkında işte takibi yapılan kişilerle ilgili bile sağlıklı bir süreç yürütülmüyor öncelikle. Sayı yetersiz, yeteri sayıda personel yok çoğu kurumda ve bu noktada takip yapılamayabiliyor. Kolluk görevlilerinin sayısı az, kolluk görevlileri her yerde bu önlemeyi yapamayabiliyorlar. Bu anlamda sayı yetersizliği söz konusu olabiliyor. Onun dışında adli mercilerin amacı çok farklı olabiliyor, motivasyon kaynakları çok farklı olabiliyor. Amaçları dosyayı yürüteyim, bu iş benden çıksın, sadece işim benim bu. Bu şekilde olabiliyor. İşin geri kalan kısmını görmek istemeyebiliyorlar. Hani biraz üzerine düşen görevini yerine getirdiği zaman tüm personel, adli makamlar, kolluğundan tutun da hakim savcısına kadar aslında bu süreç sonlanabilir. Ama herhangi bir şekilde işte dosya yürüten savcı çocuğun ifadesini alıyor. Benim işim buydu, ben bu dosyaya bu yönüyle bakmakla yükümlüyüm deyip dosyayı iddianamesini hazırlayıp mahkemeye gönderiyor. Mahkemede sadece ben bu dosyaya bu şekilde bakarım diyor ve şey diyebiliyorlar zaman zaman. Evet, sen bu noktada sen uyuşturucu etkisindeyim diyorsan onu savcılık bakar. Savcılığa gidip suç duyurusunda bulun diyebiliyorlar gibisinden. Bu tip durumlar söz konusu olabiliyor. Yani işi tam olarak kimse görevini yerine getirmediği için, kimse de ciddi bir motivasyon isteği olmadığı için bu noktada bir hareket de olmayabiliyor ne yazık. Yine STK'lar bu anlamda gerekli müdahaleleri yaptıkları zaman da ne yazık ki etkin davranamayabiliyorlar. Çok fazla veriye ulaşamıyoruz biz de dahil olmak üzere.